Merhabalar, değerli izleyenlerimizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum İstanbul'dan. Türkiye'ye baharın gelmek üzere olduğu bu günlerde İstanbul'da 3 kongrenin birden açılışı için toplandık. Bunlardan bir tanesi dördüncüsü yapılan Uluslararası Dil ve Edebiyat Kongresi. Bir tanesi Hukuk ve Siyasal Bilgiler Kongresi. Bir üçüncüsü de Sosyal ve Beşeri Bilimler Kongresi. Bunları Rimar Akademi'nin organizasyonu olarak gerçekleştiriyoruz. Rimar Akademi İstanbul merkezli olup ülkemizin seçkin organizasyon şirketlerinden biri sayılabilir. Özellikle bilimsel toplantılara, yayınlara, etkinliklere, sertifika programlarına ağırlık veren bir kuruluş. Ve işin en güzel tarafı da bunu ülkemizin çok çeşitli üniversiteleri ortaklaşa olarak gerçekleştirmeyi önemsiyor. Dördüncüsü yapılan Uluslararası Dil ve Edebiyat Kongresi'nin paydaşlarından bir tanesi de Iğdır Üniversitesi. Bendeniz de Iğdır Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Mehmet Hakkı Almay'ı temsilen bugün burada bulunuyorum. Aynı zamanda kendim de Türk Dili ve Edebiyatı hocasıyım. Bu bakımdan ayrıca ilgimi çekti. Ve çok hoş tanışıklıklarla ülkemizin veya gönül coğrafyamızın çeşitli kıymetli bilim insanlarıyla tanışma fırsatı buldum. Sanırım kongrelerin ve sempozyumların hele uluslararasıysa en güzel tarafı bu olsa gerek. İlginize çok teşekkür ediyorum. Iğdır Üniversitesi bu tür organizasyonları desteklemeye devam edecek.